Ey büyük hata. Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklali ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bizden, bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç dışından oluyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kast edecek düşmanlar, en modern silahlarla donanmış olup en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimiz ve yenilmez Türk gücünün istikbalinin zerresini sersmeyecektir. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençleri dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iyi gelmek gerçek amacımız olacaktır. Ey Türk'ün büyük atası. İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun, kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, Cumhuriyet ve devrimlerin Yılmaz Bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş üniversiteler geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize, namus ve şeref sözü verir. Kendimizi Büyük Türk Ulusu'na deriz.